İşine bak, uyan uyan, Gazi Kemal, şu feleğin işine bak, işine bak.
Tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın, inanın, Mustafa Kemaller tükenmez. Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün göçecektim elbet. İki Mustafa Kemal'im var, iyi bilin. Ben işte o ikincisi sonsuzlukta. Ruh gibi bir şey görünmez. İnanın, inanın, Mustafa Kemaller tükenmez. Başın mı dertte? Beni hatırla. Duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyle bu vatan. Sakın ağlamasın Kasımlarda. Sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın, inanın, Mustafa Kemaller tükenmez. Güzel çocuklarım, güzel çocuklarım, hepiniz Mustafa Kemal'siniz.